Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Çok basit, çok kolay, çok lezzetli, güzel bir çorbamız var. İsmi OMAÇ çorbası. Böyle eskiden yaşlılar çok yapar yerdiler. Unutulmuş bir çorba. Şimdi onu yapacağız. OMAÇ çorbamız kolay, pratik. Böyle tenceremize bir litre kadar bir su alıyoruz. İsteyenler daha fazla yapabilir. Bir litre kadar alıyoruz. Kaynamış su isterseniz soğuk su da koyabilirsiniz. Şimdi suyumuz tekrar kaynıyor. Kaynamış su koyduk. Ama kaynatıyoruz tekrar. Suyun yerine süt de kullanabilirsiniz eğer sadece sütlü yapacaksanız. Ama biz bunu hem sütlü hem yoğurtlu yapmak için yapıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atıyoruz. Şimdi içine koymak için un kullanacağız. Unu alıyoruz böyle. Biraz yani tenceremizdeki malzememize göre, suyumuza göre biraz un alıyoruz. Böyle yarım bardak kadar. Az su ekliyoruz. Şöyle az bir su ekliyoruz. Böyle kurgutlar yapıyoruz onu hafiften ıslatıp. Diğerini de ekliyoruz. Yani bir bardak kadar bir un ekliyoruz buraya. Şöyle bir çorba içine koymak için unu yapıyoruz bu şekilde kurgutlar. Şimdi kaynamış suya bunu ekliyoruz. Suyun yerine süt de kullanabilirsiniz ama biz yoğurtlu da nasıl yapacağımızı onu göstermek için yapıyoruz. İçine yani kendi suyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Sonra bunu böyle suyun içine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Şöyle pişiriyoruz. İyice pişecek. O top top içinde olan hamurlar pişmesi lazım. Pişecek. Daha az yapmak isteyenler yani iki tabak kadar ya da bir tabak kadar yapmak isteyenler az su koyacak. Yarısı yarım un kullanacak. Bu şekilde bunu pişiriyoruz iyice. İçinde böyle un tamamen böyle kıvam alacak şekilde pişiriyoruz onu. Eğer sütlü yapıyorsak içine direkt o anda ağız tadımıza göre şeker ekleyebiliriz.
Şöyle iyice pişmiş olacak. İçinde katılaşana kadar, yani kendini alana kadar pişiriyoruz. Çok sıvı olmayacak. Şöyle pişti zaten. Şöyle e, tabağımıza alıyoruz. İster tezgahta alabilirsiniz. Bu şekilde alıyoruz. İçine kaynamış süt ya da soğuk süt koyabilirsiniz. Ya da güzel çırpılmış yoğurt ekleyebilirsiniz. Hangisini severseniz. Böyle arzunuza göre süt ekliyorsunuz. Yani bunu böyle e, sulan yapmamın sebebi hem sütle hem yoğurtla yiyebilmek içindir. Hastalar, böyle dişi olmayanlar için ideal bir yemek oluyor. Sütü içine ekledikten sonra az bir şeker ekliyoruz. İsteyen eklemeyebilir yani. Böyle bir çorba kolay, basit. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.